Merhaba arkadaşlar.
Aa ya merhaba.
Bu- Bugün Adana merkezdeyiz. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Evet, Adana'ya kış geldi o yüzden.
Kış mı geldi?
Hoş geldin.
Hadi yürüyelim şöyle.
Yürüyelim.
Evet arkadaşlar, bugün Adana turumuzdayız.
Evet.
Adana'yı geziyoruz.
Gezeceğimiz yerleri söyleyeyim. Ee, ilk önce Taş Köprü.
Önce burası Merkez Parkı bir gezelim kızım.
Merkez Park, Taş Köprü, Kaburgacı Yaşar.
Merkez Camii. Yaşar. Evet, Kaburgacı Yaşar'a da gideceğiz zaten.
Bir.
Haydi bakalım.
Dokundum.
Evet, Ayşe'nin memleketindeyiz.
Hayır.
Hayır, Ayşe'nin memleketi Sivas.
Hayır mı? Aha, ben Sivaslıyım diyor babası.
Sivaslı.
Ama yarıda Adana olmaz mı?
Evet.
O zaman ben de hırkalıyım.
<clears throat> Evet doğru.
Burası ne cami?
Aha, Leman orada.
Ne? Ne diyorsun baba? Burası şimdi ne cami baba?
Merkez Camii.
Ee, ismi öyle mi?
Evet. Doğru değil mi?
Adana Sakıp Sabancı Merkez Camii.
Heh. Kızım Sakıp Sabancı var. O adam normalde Kayserili.
Hayır.
Gel.
Ama bütün her şeyi buraya yaptırmış. Mesela Akbank onun. Ondan sonra Carrefour'sa onun.
Akbank. Ne camisi?
Hilton Sağ.
Akbank.
Hilton'sa her şey. Bak Hilton'sa bak karşıda, gördün mü? Bak otel var bak. Hilton'sa bak karşıda. Bak tam büyük yer. Ben şöyle kameradan da göstereyim.
Ha, gördüm.
Ey amin.
O Kayseri'de de yok mu?
Var Hilton, eski Hilton var. Şimdi farklı oldu tabi.
Arkadaşlar ben ne yapıyoruz diye soracak olursanız şimdi buradaki karelere dokunmadan buraya.
Hadi bakalım zıpla.
Evet arkadaşlar çok sıcak burası.
Çok sıcak evet.
Gerçekten çok sıcak. Dondurma yiyebilirsiniz yani Adana'daysanız.
Evet doğru, dondurma yerim. O zaman burada bir şey yok zaten Merkez Park'ta. Şöyle yapalım. O zaman Taşköprü'ye doğru geçelim.
Taşköprü neresi?
Karşı tarafta.
Tamam. Burası mı? Taşköprü, köprü görmüyorum ben.
Yok yok gideceğiz. O zaman Taşköprü'den sonra tekrar görüşmek dileğiyle.
Taşköprü'de görüşürüz.
Taşköprü'de görüşürüz.
Huy! Arkadaşlar şu anda Taşköprü'ye geldik.
Geldik. Şimdi kamera arkasına.
Bu taş köprü kimin taş köprüsü? Adana'nın taş köprüsü. Biz geçeriz ondan. Mis gibi kokar ayağımız.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi de Adana Taşköprü'ye geldik.
Aklıma başka bir şey gelmedi. Evet. Bu ne baba, balonlar?
Orada karşıda Hilton Sa var.
Balonlar.
Sabancı'nın yaptırdığı bir otel.
Balon ne baba?
Bunları kızımı gelin bak göstereyim şöyle. Karşıya geçelim.
Yarış galiba. Okla atıyorsun böyle vuruyorsun.
Ha bak vuruyorsun şöyle.
Ha.
Tamam dobje dobje.
Ben de istiyorum. Ben de ben de ben de.
Çocuklar değil, yetişkinler. Gelin bakalım.
Ay, silahmış bu. Silah. Gerçek silah mı bu baba?
Nasıl?
Gerçek. O zaman biz yapıp gelelim. Biz yapamayacağız da.
Çocuklara yasak mı bilmiyorum.
O zaman geç.
Gitti.
Buradaki balon bitince ne oluyor ben de bilmiyorum.
Patladı mı?
Patladı.
Kanka vurdun mu?
İki.
Oo. ikide iki.
Allah Allah.
Vallahi güzel.
Üç.
Olmadı. üç olmadı.
Yo, ben üç diye sayıyorum yani kaç oldu diye.
Ha, to licz.
Bu dördüncü.
Dört.
Beşinci.
Beş.
Beşte üç.
Vallahi ya.
Altı geliyor.
Ama değil. Tfu, değil.
Yedi mi oldu? Altı mı? Yedi aynen.
Bu yedi şimdi. Yedi oldu.
Sekiz geliyor. Sekiz geldi.
Geliyor. Sekiz.
Dokuz geldi.
Dokuz. Ve şimdi son yapacak annem.
Aynen son.
Son.
Hmm.
Diyorum ben.
Ben tutacağım.
Haydi bakalım.
Silahını abi omzuna kaldır şunu.
Nie możesz trząść ręką, Oliwia.
At kızım at. Sıkı tutacaksın. Sıkı tut. Ha.
Jak będziesz trzę- trzęsła ręką, to nie trafisz.
Buradan alıyorsun şu işaretten. Tut, yasla omzuna bunu.
Hı.
Aa, o çeneme
<laughs> Kızım omzuna yasla bak şuraya.
Çeneni koyma aman ha.
Ha. Bazuka gibi.
Ama işte öyle yapamıyorum.
Ee, sola.
Tutuyorum ben, tutuyorum.
Omzuna değil bak, boşluğuna.
Ha. Şu boşluğa o tutturacaksın kızım.
Biraz sert.
Hadi bak.
Sert tabii kızım.
Aa.
Aferin sana. <laughs>
Kaç oldu?
Aşağıya yukarıya atma, şöyle dikey kaldırabilirsin bak.
Dört olacak kızım bu.
Şuradan alıyorsun.
Bu dört olacak.
Buradan hedefe kilitleniyorsun.
Böyle mi atacağım?
Tamam öyle at, sıkıntı yok. Ay, nasıl istiyorsan.
Atarken nefesini durduruyorsun.
No i nie trząść ręką.
Ve harekette nefes kes. Tak.
Hoş.
Tamam.
Nefesini atarken duruyorsun.
Beş oldu.
Beş.
Gözüme de kilitleniyorsun.
Ayşe kaç tane yaptı? Evet arkadaşlar, şu anda böyle şeyin içindeyiz. Pedalla çevrilen yerdeyiz.
Ha tamam.
Burada Ayşe. Ayşe.
Azıcık vurdum.
Merhaba ama çok korkuyorum. Ben de buradayım. Baba. Çevirmek zor mu?
Vallahi kızım biraz zor da.
Mustafa abi.
Çok zor. Ee, yavaş yavaş, acelemiz yok.
Yavaş yapıyoruz ya, acelemiz yok.
Bu suyun içinde
Evet.
Hilton'a gidiyoruz.
balıklar var mı? Bu suyun içinde balıklar var mı diye bir soru
Olabilir. Var var. Düzelt.
Var evet, var var.
soruldu.
Düzelt de düzelt.
Elimi böyle.
Ah direksiyonumuzu düzelt.
Evet arkadaşlar, böyle güzel güneşli hava var.
Zaten anca dönüyor. Amin.
Biz de yüzüyoruz. Oradan sonra taş köprü orada arkadaşlar.
Yaslarım orada nasıl döneceğiz? Kim bilir çok çekerim.
Sonra oraya gideceğiz arkadaşlar. Evet, birazdan görüşürüz.
Bu yasak mı?
Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz.
Arkadaşlar Taş Köprü'deyiz şu an.
Taş köprü de değiliz baba.
Pislik. Taş Köprü'deyiz.
Ya değiliz. Şu anda burada taş köprü. Biz buradan böyle yüzüyoruz.
Ha tamam tamam.
Balık var mı buranın içerisinde?
Aynen. Balık mı?
Evet. Mustafa abi.
Vardır.
Ee, hiç balık tutana denk gelmedim. Sanırsam yok.
Var ama ya ben bir ara geldiğimde gördüydüm. Tırvır atanlar vardı.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar arkamızda Sabancı Merkez Camii. Yanımızda sağımızda Mustafa ve Adana'nın kutsal ve kutsal Taş Köprüsü.
Evet.
Tam karşımızda Hilton Sa var. Sakıp Sabancı'ya buradan selam olsun. Kızım ne hissediyorsun?
İyiyim de biraz ee, korkuyorum bir şey yaparsınız diye.
Yok kızım nasıl yapacağız? Pisliğin içine mi düşeceğiz? Yapmayız, merak etme.
Yani işte o yüzden korkuyorum.
Hayır hayır korkma.
Ben annemin kokulantısı da.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu anda yer değiştirdim.
Evet arkadaşlar şimdi Ayşe'ye geçirdik oraya. Ayşe. <laughs> Evet şimdi biz de kızımla beraber.
Ayşe dümene geç.
Kızım iyi misin?
Korkuyorum biraz.
Ya abartma ya.
Ayşe gel yer değiştirek, ben geçiyorum.
<laughs>
Tamam mı? Hadi Ayşe. Bir süre...
Sanırsam uyarı aldık az önce.
Kimden?
Orada.
Niye?
Yerdesiniz ya.
He.
İyi de ona ne ya?
Ona ne olur mu kızım? Sen profesyonel yüzme biliyor musun?
Hayır.
E tamam.
<laughs>
Orada sanki daha güvenli.
İşte.
Ben geliyorum Ayşe, çekil.
Arkadaşlar bunu da yaptık. Hem de lila. Daha güzel ama.
Ya ya Yunus.
Evet.
Ayşe lütfen. Sen yatıyorsun orada.
Ty nie słyszałaś? Nie ma przechodzenia. Dostaliśmy ostrzeżenie.
Ama ona przeszła.
Gel bir öpeyim gel.
Ale dostaliśmy ostrzeżenie po przejściu.
Oh.
Nie słyszałaś?
Ale ona przeszła. Ja jestem większa.
Şimdi kızım annesiyle konuşuyor. Çok sıcak ya. Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Allah.
Kasım'ın bugün dokuzu. Yok sekizi.
İyi geceler.
Mükemmel yaz var ya.
Dokuzu dokuzu. Evet. Bayağı iyi. Ve biz tişörtleyiz ve çok aşırı sıcak.
Yavaş yavaş kızım, hızlı çevirmek de marifeti ya.
Evet.
Ağır ağır bak, bu ağır ağır daha iyi manevra aldı.
Nasıl buldun Adana'yı?
Suyu tam kapı
Güzel.
Dünkü şırdan nasıldı?
kavradığı için daha hızlı dönüyor.
Arkadaşlar bu arada biz dün
Ben yoktum.
Ne?
gecenin, ama sen yoktun evet.
Dur.
Dün gecenin <laughs> ikisinde şırdan yemeye gittik.
Ben arkadaşımla kaldım.
Şırdancı Bedo'ya. Evet. Şırdancı Bedo'ya gittik. on yedi kişi. Evet, tam on yedi kişiydi ekip.
Size iyi geceler.
Ve Şırdancı Bedo'da mercimek çorbası. Ee, neydi Mustafa? İşkembe yok.
Kelle paça yedik.
Kelle paça, şırdan, mumbar, çay.
Mumbar.
Evet.
Mumbar ne?
Mumbar da şırdana benziyor kızım. İçi pirinç dolması yapılan bir şey.
Bu direksiyon mu?
Bağırsak, ince bağırsak gibi.
Evet.
Tamam.
Dur dur bırak tam yerine gel.
Görüşmek üzere.
Artık taş köprüsüne gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda taş köprüsündeyiz. Bir davula yakalandık.
Evet. Davul düm tek tek, düm tek tek.
Aşağı desemiyoruz, o kadar yüksek ki.
Tüm pislik. Yosun kokuyor. O nasıl halay kızım öyle?
Onu dün yapıyorlardı.
He, tamam.
Üç.
Motosiklete dikkat edin. Hadi yürüyün, oraya doğru yürüyün. Yürüyün, yürüyün. Şurada fotoğrafınızı çekeyim. Gelin şuraya, şu karşıya geçin. Karşıya geçin, bana doğru bakın. Yavaş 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 yavaş. Geç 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 geç.
Bekle baba.
Tamam.
Şöyle.
Ha.
Çek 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 baba.
Eyvallah.
Hoş geldin baba.
Eyvallah. Var. Ne? Var.
Benim okulun beş lira.
Tamam.
Alın üstüne al.
Ver. Tamam ver.
Ne varsa bana.
Haydi kızlar.
Babalığını yap da öyle git baba Allah için.
İşiniz gücünüz rast gelsin, eyvallah.
Elini öpeyim baba adamsın baba.
Çocuğumuzu Allah için on numara bir meslek.
Çocuğumun mamasını alamadım baba.
Gönlünü yap da öyle git baba.
Hadi Ali. Allah binini bin eylesin abi baba.
elli yüz iki yüz kuruş dönmüyor görüyorum burada.
Evet arkadaşlar, Kaburgacı Yaşar Usta'ya geldik.
Evet.
Acaba var mı?
Şansımıza bakalım. Bakalım.
Türkçe hocası görüyorsa
Hadi geçelim. <clears throat> Geç kızım. Bakalım şansımıza Yaşar Usta burada mı? Bakıyoruz. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Vallahi üst sakin değil de oraya oturalım hocam. Eyvallah. Eyvallah. Aynen.
Evet arkadaşlar.
O, o da oğlu. Evet. Şöyle.
Ayşe gel.
Ha oğlu bu.
Evet arkadaşlar, şu anda çay içiyoruz. Yemeklerimiz bekliyor. Ben tavuk şiş sipariş ettim. Ayşe tavuk şiş sipariş etti. Ee, Yaşar, kaburgacı
Evet, kaburgacı Yaşar.
Kızlar, kızlar.
Yaşar Usta daha geldi.
Yaşar Bey'in oğlu bu bak.
Efendim?
Beyaz gömlekli Yaşar abinin oğlu.
Ha, o da Yaşar Usta'nın oğlu. Yani baba oğul yapıyorlar. Bak şu karşıdaki var ya mavili.
Gördüm gördüm.
Ha, o da onun oğlu kızım.
Ama kaburgacı Yaşar Usta daha gelmedi.
Ha.
Şimdi bekliyoruz.
Kişi bu.
O kadar heyecanlıyım.
Kaburgacı Yaşar'a geldik. Ustam da zaten birazdan gelecekmiş.
Gelirse heyecanla kalbim şöyle.
Bakalım bir.
Belki bize gelmedi arkadaşlar ama biz yemek yemeye başlayalım. Bunlar ikram arkadaşlar. Hemen böyle reklam.
Gösterelim. Ayran eşimin.
Şalgam.
Şalgam benim. Teşekkür ediyoruz.
Diğer ayran.
Diğer ayran da arkadaşımın. Çok teşekkürler.
Arkadaşlar şimdi e, babam gibi şeyler gelmiş.
Şalgamımız geldi arkadaşlar.
Şimdi çay Çay.
Ayranımız geldi. Mustafa'nın da ayranı geldi. Mustafa, bu konuda ne düşünüyorsun kardeşim?
Ee, eğitim şart.
<laughs>
Fıs, fıstıklı revani ne demek? Ne o?
Göstereyim.
Ha şu.
Ha, bu.
Bunlar döküp döküp arkadaşlar hala. Arkadaşlar üç, iki, bir. Kim ilk önce bitirecek?
Hadi bakalım.
üç, iki, bir.
Ay çok sıcak. Aynen aynen. Çay biraz sıcak ama.
Yemekler geldikten sonra görüşürüz.
Yemekler geldikten sonra görüşürüz arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar şimdi kızlarla birlikte Kaburgacı Yaşar'ı geziyoruz bakalım. Kızlar yürüyün. Bak sola dönün, ben size göstereyim yavaştan. Sola dönün kızlar. Gel kızlar. Bak burası girişi. Bakın böyle güzel bir karşılama.
Kalabalık arkadaşlar.
Çok kalabalık evet. Gel bak nasıl yapıldığını görelim. Gel. Karşıya bak, karşıya geçelim gel. Gelin kızlar, geç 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 geç. Gelin bakalım ha. Önden gidin siz. Bakın. Geç bakalım. Görüyor musun kızım? Böyle yapılıyor. Görüyor musun?
Çek.
Geçin bakalım.
Canım çok çekti arkadaşlar.
Geçin bakalım şöyle. Görüyor musunuz kızlar? Bakın buraya.
Terledim ben şu anda ama herhalde.
Bakın buraya. Tamam. Bakın Adanalar yapılıyor burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak orada servisler orada. Bak burada biberler pişiyor arkadaşlar bak. Kızlar biberler pişiyor burada güzel. Bak burada da, ha bak görüyor musun?
Biber biber.
Bak.
Buradan hazır olan. Hazır olmayanlar.
Burada hazır olanlar evet.
Hazır olmayanlar hani. İşte etme.
Bakın burada güzel böyle. Evet.
Burada salatalar var.
Evet salata bölümü ayrı. Geçin kızlar.
Yukarıda ne var?
Yukarıda da buranın aynı.
Evet yukarısı da var. Burada bak bütün sanatçılar gelmiş kızım. Bak. Görüyor musun? Bak burada hepsi var. Hepsi var. Dolaşmak istiyorsanız dolaşın siz.
Arkadaşlar kalbim yerinden çıkacak.
<laughs> Haydi geçelim masamıza, bekleyelim.
Çok heyecanlıyım.
Geçelim. Evet. Adana sana şöyle pizza gibi uzatıyor gibi durmuyor.
Evet aynen.
Ay baba şu şey fotoğraflar onlar sandım.
Ha. <laughs> Gerçek maket değil mi? Geçin bakalım hadi.
Evet arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba, hoş geldin. Nereden geldin?
Polonya'dan geldim ama Kayseri'de yaşıyoruz.
Yemeğini yedin mi?
Evet çok güzeldi.
Güzel miydi?
Evet teşekkür ederim.
Herkese öneriyor musun?
Öneririm çok güzeldi arkadaşlar. Fiyatlar da uygun.
Sen?
Evet öneriyorum.
Fiyatlar da uygun. Hesabı sen mi ödedin?
Yok.
<laughs> Hadi bay bay, buradan herkese selamlar, sevgiler. Bekleriz Kaburgacı Yaşar'a.